Öyle değil mi? Hı, evet kızım. Bir gün içerisinde neler yapıyorsun?
Ne diyeyim?
Bahçede ne yapıyorsun?
Bahçede bir fasulye sulayıyorum, biber sulayıyorum. Bunları topluyorum, diziyorum, patlıcan oyuyorum. Patlıcandan büyük bir çek.
Tamam.
Patlıcan <laughs> oyuyor. Biber. Bunları topluyorum.
Ne var şimdi tarlada?
Bu da kabak.
Kabak mı?
Kabak.
Kabakları gösterelim.
Bak salatalık var bak. Şey, acır. Acır. Bak. Bunu sen yiyebilirsin. Dur.
Olmuş mu?
Evet. Halı büyükler toplamış bence. Onlar aldım hep duruyordu. Heh. Şunlar da. Siz bak acır topladım. Bunlara yapıyorum. Ondan sonra patlıcan oydum. Biber dizdim.
Hı hı.
Biber dizdim. Taharını yaptım. Ondan sonra misafirler geldi. Onlara ilgilendim. Başka gelenler, misafirlerle yavrulara baktım. <laughs>
<laughs> Yiyeceğim seni ya. Sabah kahvaltılık ne toplayacağız?
Salatalık da alacağız şimdi.
Hı hı.
Bundan yiyeceğiz. Kahvaltı yapacağız.
Evet, hadi beraber yapalım. Var mı başka burada yapacağımız bir şey?
Şimdi bu dur, yok, yok. Bir tane taze koparalım. Boş ver. Şunu alalım bugün. Şunları siz alın dedi.
Oo, ne kadar yukarı çıkıvermiş o.
Ha, şunları siz alın dedi işte sana.
Bakayım.
Bırakmış. İyi dedim, onları biz yiyelim dedim.
Nasıl bu kadar yukarı çıkmış bu? Bu kadar ağır olan bir şey.
Ha. Ha. Sen ben bunları
Ben alayım.
Tuza sıla şunu al, tut bakayım.
Şunları alayım. Bunları tutayım.
Hı. Ya. Çok çıkmış bak sen. Bura damat bunları nereden bulsa bunlar yarın da. Taze taze yiyelim. Ay. Böyle. Böyle kızım. Ay.
Gerçekten doldum da kaç. Oturup kalkmaz. Oturup kalkmaz. Ben dedim yapan Sümeyye ben yapayım dedim.
Şimdi akşam yemeğimizi yapıyoruz. Börülce. Değil mi? Nasıl yapacağız börülceyi?
Kavuracağız. Bıçak değdirmeden yapıyoruz.
Neden?
Daha lezzetli oluyor.
Buyurunuz. Buyurun kızım.
Kaymak yağı. Çiğ toparlamış olmasın.
Niye?
Şimdi. Çiğ. Allah'ım ya. Ha.